9 günlük bayram tatiliyle birlikte yollarda olası kazalara engel olmak için sürücülerin dikkat etmesi gereken tehditlerden, tehlikelerden biri de yol hipnozu. Yol hipnozu sürücülerin gözleri açıkken uyuması anlamına geliyor. Fark etmesi çok güç olan bu tehlikeden korunmanın başlıca yolu her 3 saatte bir mola vermek.
Uzun yollarda özellikle sabaha karşı ortaya çıkıyor. Sürücünün gözleri açık olsa da kısa süreyle bilincini kaybetmesine neden oluyor. Trafikte yoğunluğun arttığı bayram tatilinde yol hipnozu hayati tehlike taşıyor.
Seyir esnasında giderken zihnimizin kapalı, gözlerimizin açık olmasına biz yol hipnozu diyoruz. Ani bir dalma olarak geçiyor. Çok kısa bir süre içerisinde meydana geliyor. Aslında genelde gece yolculuklarında başımıza geliyor.
Trafikte seyir halindeki sürücülerin yol hipnozuna yakalandığını anlaması çok güç. Ancak alınacak birkaç küçük tedbirle bu büyük tehlikeden korunmak mümkün.
Yol hipnozu yaşamamak için sürücülerin seyahate çıkmadan önce en az 5 saat uyuyarak dinlenmesi gerekiyor. Yol hipnozundan korunmanın başlıca yoluysa en az 3 saatte bir mola vermek.
Araç içerisindeki oksijen miktarı belli bir süre tükendiği için aracın içerisinde sürekli havalandırmalarını biz tavsiye ediyoruz. Yorgun trafiğe çıkmamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Bol bol sıvı tüketmelerini, araçtan inip en az araç etrafında bir iki tur atmalarını biz tavsiye ediyoruz.
Yol hipnozuna karşı sürücü kadar yolculara da görev düşüyor. Sürücünün dikkatini bozmayacak şekilde sohbet edilmesi, farklı ritimlerde müzik açılması ve yan yolcu koltuğunda uyunmaması gerekiyor.